Evet, selamünaleyküm değerli meslektaşlarım. Ne fayda? Bal sağımından sonra yapılması gerekenler. Arımızı süzdükten sonra arı bir nevi strese giriyor. Arıyı rahatsız ediyoruz. Arıları öldürüyoruz. Bazen ana arılar ölmüş oluyor. Arımızı süzdükten sonra iyi bir kontrole ihtiyacı var. Arı kontrol edeceğiz. Ana arı sağlıklı mı değil mi? Varova var mı yok mu değerli arkadaşlar? Varova varsa yoksa şu karışımı sıkacağız. Ana arı bizim için çok önemli değerli arkadaşlar. Baldan sonra bir ikinci olarak kovanın güvenliği. Kovanın sağlam mı? Değerli meslektaşlarım, çatlağı var mı? Herhangi bir yerde eşek arısı ya da yağmacılar girebilir mi değerli arkadaşlar? Bunlara dikkat edeceğiz. Genellikle bal süzmekten geç kalıyoruz. Geç kaldığımız için de arılar bu sefer çok saldırıyor. Bu sefer süzdüğümüz kovanı da yağmalayabiliyor değerli arkadaşlar. Eğer geç kaldığınız zaman da akşamüstü süzün arılarınızı değerli arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Arımızı süzdükten sonra ilk önce bir gün sonra ya da iki gün sonra arıyı kontrol ediyoruz. Değerli arkadaşlar, detaylı bir şekilde ana arımız var mı yok mu? Varsa durumu nedir? Ne kadar yumurta atmış? Bıraktığımız bal ona yeterli mi değil mi? Değerli arkadaşlar, sırlı mı değil mi? Açık kalan çıtalar değerli arkadaşlar ekşiyebilir. Bunları arıya bırakmayacağız yani. Değerli arkadaşlar, kesinlikle bu mevsimde artık eğer siz hobiciler sonuçta balınızı aldıktan sonra herhangi bir bal gelmeyeceği için değerli arkadaşlar, belki de gelir. Hani orman bölgesindeyseniz mesela benim burada artık bir şey gelmez yani değerli meslektaşlarım. Bir mısır var işte, o da az bir faydası oluyor. Eskisi gibi değil. Değerli arkadaşlar, ne yapacağız? Arımızı besleyeceğiz. 2 kere 3 kere değerli arkadaşlar, 3 hafta yani 3 günde bir düzenli az az akşamüstü arımızı besleyeceğiz ki baldan sonra ana arıya düzenli yumurta attıralım. Her 3 günde bir de yavru kontrolü yapacağız değerli arkadaşlar. Çıtamızı çekeceğiz. Bakacağız ki ana arı yumurta atmış mı? Ne kadar atmış? Değerli arkadaşlar, kontrol edeceğiz. Kovanın çatlarını patlarını kapatacağız. Kesinlikle uçuş deliklerini arının durumuna göre 7, 8, 10 çıtalık arılara göre uçuş deliklerini de daraltıyoruz. Etrafta herhangi bir şey bırakmıyoruz. Bu sene kurak.
Eşek arıları çok olabilir değerli arkadaşlar. Bunlarla da başa çıkmak mümkün değil. O yüzden dışarıda herhangi bir şey bırakmıyoruz. Koku da bırakmıyoruz. Değerli arkadaşlar, şerbeti de akşamüstü veriyoruz. Ve buzdolabı poşetiyle değerli meslektaşlarım. Besleme kabıyla verirsin. Arının ölçüsünü ya da ayarını bilemezsin. 3 çıtalık arı ne kadar şerbeti bütün gece çeker ve kokusunu bastırır. O hesabı yapamayacağın için değerli arkadaşlar, sizler buzdolabı poşetiyle şerbeti verin. Mesela ben şimdi şerbet vereceğim. Değerli arkadaşlar, gündüz aşırı sıcak, bunu da unutmayın. Gün ortasında arı kontrolü yapmayın bu sıcaklarda. O yüzden akşamüstü video çekiyorum değerli arkadaşlar. Arı kontrolü yapıyorum, besliyorum. O yüzden siz buzdolabı poşetiyle verin değerli arkadaşlar ki koku yaymasın, arınız yağmalanmasın değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, ne fayda? Şerbet çok önemli. Biz şerbeti 3 günde bir 3 hafta vereceğiz. Kovanımızı güvenliğini alacağız. Bal stoğuna bakacağız ve varova değerli arkadaşlar, biliyorsunuz sonbaharda losema falan da olur. Bunları ne yaparsınız değerli arkadaşlar? Havalar da aşırı sıcak. Arınızı sıcaktan da koruyun. Kapak altına kesinlikle ısı yalıtımlı bir şey koyun değerli kardeşlerim. Yani bu köpük olur, gazete olur, karton olur. 2-3 katlı koyun ki arımızı güneşten koruyalım. Arı sıcağı sevmez. Sıcakta çok bal tüketir. İçeri serinletmek için aşırı bal tüketir değerli arkadaşlar. Bunların hepsine dikkat edeceğiz ve varova. Şimdi baldan sonra yapılması gerekenler işte değerli arkadaşlar. Bunları hepsini en iyi şekilde yapmazsak arımızı sıkıntıya sokarız. Arımızı sonbaharda kaybetmezsek kışın kaybederiz değerli arkadaşlar. Bazenler de ilkbahara kadar çıkabiliyor. Değerli arkadaşlar, arı şu an güçlü olmalı. Hep güçlü olacak. Yani 7 çıtaysa arın hep 7 çıta kalmalı. Eğer dışarıda bir şey gelmiyorsa sen besleyerek bunu yapacaksın. Değerli arkadaşlar, ne fayda? O da 3 günde bir 10 çıtalık bir arıya yani bir yarım kilo şerbet verirsen uygundur yani. O kadar yeterli değerli arkadaşlar. Ne fayda? Biliyorsunuz kekik kullanıyorum. Kekik yağını, kekiğin kendisini kullanıyorum. Nane, okaliptus, yani birçok bitki yağını da kullanıyoruz. Ama en çok kullandığım kekiktir. Çünkü kekik en iyisidir. Çok eskiden beri kullanıyorum. Yani sürekli de değil. Diyelim bu ilk bugün kekiği yapsam bir dahaki hafta nane yaparım değerli arkadaşlar. Değişik değişik. Bir de bir kere de karışık yaparım, sıkarım. Hep öyle yaparım değerli arkadaşlar. Şimdi bunun içinde ne fayda? Biberiye yağı var, kekik yağı var.
Elma sirkesi var. Değerli arkadaşlar, biraz limon var. Biraz da bal var. Yani balı tatlandırmak için yapıyorum. Bu varova için birebir yani değerli meslektaşlarım. Kovanı hafif de kaldıracağım, sıkacağım. Yani bu arı güçlü bir arı, 10 çıta, yani bir kere sıksam bile yeterli. Ama iki kere de sıkabilirsiniz. Eğer çok sıkarsanız değerli arkadaşlar, arı kendini dışarı atar. Bu sonbaharda yapılırsa hata olur. Çünkü arı bir daha içeri girmeyebilir yani. Evet değerli meslektaşlarım, çok da güzel kokuyor. Ne fayda? Ne yaptık? Varova ilacını da yaptık. Organik bir şekilde. Bala kalıntı da olsa değerli arkadaşlar, çünkü kekiktir. Kekik çok faydalı. Hem arımızın sindirim sistemini düzenliyor değerli arkadaşlar. Hem mikroplara karşı koruyor, hem varovayı düşürüyor. Bunu tatlandırdığım için mesela bu göstermelik söyledim değerli meslektaşlarım. Böyle kovanın üzerine sıkarsınız. Ha yavru kontrolü yaparken değerli arkadaş, çünkü beslerken varova da yumurta atar. Ana arı yumurta attığı zaman o da atar işte. O yüzden kontrol edeceğiz. Varova için mücadele edeceğiz. Her 3 günde bir varova ilacını da yapacağız. Beslenme nasıl yapıyorsak varova ilacı da yapacağız. Organik bir şekilde değerli arkadaşlar, değişik değişik yapacağız. Körümüzde de biliyorsunuz doğal şeyler yakacağız. Değerli meslektaşlarım, o zaman arınıza bir şey olmaz. Yani sağlıklı bir şekilde sonbahara gider. Şimdi benim burada belki bir ay sonra, yani şu an yani mısır açmış, biraz faydası var. Yani az da olsa bir polen geliyor. Bazen bal da geliyor ama eskisi gibi değil. Yani bal çok azdır. İlaç kullandıkları için artık o bal olmuyor. Yani böcek tutmadığı için değerli arkadaşlar bal da olmuyor. Böcek olacak ki salgı yapsın, aynı çam gibi, oradan da bal da gelirdi ama polen geliyor değerli arkadaşlar. Polen geldiği zaman da besleyeceğiz. Beslediğimiz zaman ana arı yumurta atacak. Yumurta attığı için varova da yumurta atacak değerli arkadaşlar. İşte o zaman bizim karışım devreye giriyor. Bu karışımı yapacaksınız. Alacaksınız kekik suyunu ya da yağını değerli arkadaşlar, elma sirkesiyle birlikte kullanacaksınız. Evet, ne fayda değerli arkadaşlar. Baya uzun bir zaman oldu. Ne fayda, video sizinle paylaşamadığım için detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yani baldan sonra yapılması gereken nelerdir değerli arkadaşlar, hepsini anlatmaya çalıştım kısaca. Ne fayda. Değerli arkadaşlar, kafanıza takılan her ne varsa siz yazın. Allah'ın izniyle sizlere dönmeye çalışacağım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.